İyi günler efendim. Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranlar? Artış mı? Ne artışı? Artış ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben 55 yaşındayım. Biz daha araba alışverişi için geliyor buraya. Artış olarak bize gelmez o işler. Ne anlamadım ne olarak? A araba alışverişi. Artış var mı Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? para nerede ki artış olacak? Öldü fiyatına pazarda alışveriş oluyor. Ama alan yok. Görüyorsun şimdi ne tıkırtı var ne sıkırtı var. Geriye soğuğu yeni aşamadan geçip gidiyene var. Fiyatlar ne durumda? Fiyatlar çok aşağıda. Alan yok, alan, alan olmayacak fiyatlar. Peki bunun sebebi ne? Bir artış olmaması sebebi? Doğu Karadeniz'de fındık oldu da olmaz. Bunun sebebi bu, belli, belirli bir iş. Ha benim bir kamyonetim var orada, 3 aydır elimde 11 milyara yaptırdık. 9 milyara satıyor falan Şu durumda para olmadığı için Fındık olmadı mı para oldu mu Karadeniz'de? Sen bu Karadeniz çocuğu değil misin? Evet.